Merhaba, bugün zihninizi biraz yorlayacak, gerçeklik algınızı temelden sarsabilecek derin bir konuya dalıyoruz. Her şey şu basit gibi görünen ama aslında devasa bir kapıyı aralayan soruyla başlıyor. Dünya mı sizin zihninizin içinde yoksa sizin zihniniz mi dünyanın içinde? Vereceğiniz cevap her şeye bakışınızı değiştirebilir. Bize hep ne öğretildi? Zihnimiz, kafatasımızın içinde dışarıdaki dünyayı gözlemleyen bir şey. Dünya dışarıda, biz içerideyiz. Ama işte size çok radikal bir iddia. Belki de bu en başından beri temel bir yanılgıdır. Aslında buradaki temel argüman şu, hani o dış dünya ve zihnimizdeki dünya diye bir ayrım yapıyoruz ya, İşte bütün kafa karışıklığının, bütün felsefi düğümlerin kaynağı tam da bu ayrımın kendisi. Peki, eğer bu alıştığımız görüş hatalıysa o zaman dünyayı nasıl anlamalıyız? Gelin her şeyi iki kilit kavramı yeniden tanımlayarak başlayalım. Birincisi mahiyet. Yani bir şeyin özü, onun neliği. Bir masayı masa, bir kalemi kalem yapan şey neyse o. Yani onun akılla kavranabilen yapısı, bütün özellikleri. İkincisi ise varlık. Yani varoluşun kendisi. Bu bir şeyin ne olduğundan tamamen bağımsız, o ham, saf olma hali. Ve işte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Bu radikal iddiaya göre bizim dış dünya diye algıladığımız o fenomenler alemi, zihnimizin sonradan yorumladığı ham bir madde değil. O zaten en başından beri mahiyetten yani özden oluşuyor. Başka bir deyişle o zaten zihinsel, akledilir bir gerçeklik. Bu fikir size çok yeni gelmiş olabilir ama aslında kökleri felsefe tarihinin en büyük ve en eski tartışmalarından birine dayanıyor. Düşünün, felsefi bir ringin bir köşesinde devasa bir isim var, İbn Sina. Diyor ki, önce bir şeyin özü yani mahiyeti gelir, var olmak ise sonradan o öze eklenen bir durumdur. Ama diğer köşedeki Molla Sadra bu fikri alıp tamamen tersine çeviriyor. Diyor ki, hayır, asıl olan her şeyin temelindeki tek bir varlıktır. Gördüğümüz bütün bu farklı özler, o tek varlığın sadece farklı görünümleridir. Molla Sadra'nın bu hamlesi neden bu kadar devrimsel biliyor musunuz? Çünkü bir anda bu düşünce hattını alıp varlığın birliğini temel alan Zerdüştlük, Taoizm, Budizm ve Sufizm gibi devasa doğu gelenekleriyle birleştiriyor. Arada müthiş bir köprü kuruyor. Peki, madem gündelik algımız bu kadar kusurlu, o zaman daha gerçek, daha bütüncül bir anlayışa nasıl tırmanabiliriz? İşte burada karşımıza üç basamaklı bir tür algı merdiveni çıkıyor.
Gelin bu merdiveni birlikte çıkalım. En alt basamakta, yani halk seviyesinde, dünyayı sadece ayrı ayrı nesnelerden oluşan bir çokluk, yani kesret olarak görürüz. Bir üst basamakta seçkinler bu çokluğu bir yanılsama olarak görüp reddeder ve sadece her şeyin arkasındaki mutlak birliği, yani vahdeti arar. Ama zirve, asıl ustalık, yani seçkinlerin seçkinlerinin ulaştığı yer, o birliği çokluğun ta kendisinde görebilmektir. Bir ve çokun aslında ayrı şeyler olmadığını kavramaktır. Yani nihai hedef, tevhid olarak adlandırılan o birleşik görüşe ulaşmak. Öyle bir an gelir ki ne o mutlak irlik gözünüzün önündeki çokluğu siler, ne de o çokluk özündeki biri gizleyebilir. Şimdi gelelim tüm bu felsefi yolculuğun en can alıcı noktasına. Çünkü bu sadece soyut bir düşünce egzersizi değil. Bu tartışmanın sonuçları bugünümüz için inanılmaz derecede önemli. Belki de şunu soruyorsunuz. İyi ama yüzyıllar önce yaşamış filozofların bu özne-nesne tartışması beni neden ilgilendirsin ki? Bunun benim hayatıma etkisi ne? Cevap oldukça sarsıcı çünkü bu bakış açısına göre bizim özne ile nesneyi, yani kendimizle dünyayı ayırmaktaki başarısızlığımız, neredeyse bütün felsefi ve bilimsel çıkmazlarımızın temelinde yatıyor, hatta buna bütün kötülüklerin anası deniyor. Aslında en büyük hata şu, bilinci, varoluşun kendisinin temel bir özelliği olarak görmek yerine onu sadece kafamızın içindeki bir et parçasının, yani beynin bir yan ürünü olarak görmeye indirgemek. İşte bütün sorunlu bakış açısı bu temel yanılgıdan doğuyor. Ve tüm bunlar bizi üzerinde uzun uzun düşünmemiz gereken kışkırtıcı bir son soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bilen özne ile bilinen nesne, yani siz ve dünya arasındaki bu keskin ayrım gerçek değilse, o zaman bilmek eylemini gerçekleştiren aslında kim? Ya da ne?